Hoş geldiniz. Dükkanımız açık herkese. Hoş geldin. Hoş geldin. Geliyorum. Sen sadece bir seslen bana ya. Kasa! Fiyatlar uygunsa biraz ben arttırayım. Zam yapayım artık birazcık. Ya para koymadım. Çok iyi bir fiyat koymadım. Daha ben bunlara fiyat girmemiştim ya. Buyur buyur. Aa! Ne dedi o? Bir şey dedi. Ne?
Ne ne ne?
Abla nereye gidiyorsun? Abla bir dakika buradayım. Fiyatlar iyi bence. Bak herkes alıyor takır takır. Beyefendi sizden sonra dükkana kimse girmedi. Lan ayağını uğursuz, kimse girmedi şuraya. Defol git buradan. Git A yüz birden dandik unlardan al. Bugün kasadan çıkmak yok. Türkan abla bugün ne kadar şıksın. Abi sen ilk defa görüyorum ben. Hoş geldin. Mahalleye yeni mi taşındınız abi? Ama hepiniz kaşınıyorsunuz. Hepsi kaşınıyorlar. Çok korkuyorum iflas edeceğim diye. Allah Allah. Allah Allah. Daha neler oluyor ya. Buradayım gerizekalı, nereye gidiyorsun? Ya alsana. Biraz geniş düşün ya. Evet, iyi davranacak bir müşteri bekliyorum. Şu an hala müşteri yok.